Arkadaşlar bugün annemle beraber saklambaç videosu <laughs> çekiyoruz.
Evet, Arya'nın kanalına öncelikle hoş geldiniz. Bugün Arya ile beraber saklambaç videosu çekeceğiz. Şimdi ebeyi seçelim Arya. Ne yapıyorsun? Cama oturma, kırılacak.
Tamam.
Hadi.
Anne, ebelerini yapalım mı?
Hayır, taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Oo!
Bir, bir, üçte bitsin.
Hayır anne, bir de.
Taş kağıt.
Bir de tamam mı?
E, birdeyse kazandın, tamam, ben yumuyorum gözümü.
Evet, tamam.
Bu duvara kapatıyorum gözümü.
Hadi.
Hadi koş. Kaça kadar sayalım? 30'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Bu ne? Aa dur, bu şu oda. Ay, bu annemin odasına gireyim.
25, 26, 27,
Ya, sinek var.
30, önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Sen niye oradasın? Orada mı Arya? Ama ses geldi. Ses geldi. Ses geldi. Dolap sesi geldi.
Ay.
Ebesin.
Tamam. Kaça kadar?
30. Çok hızlı sayma ama Arya bir başlıyor var ya.
Yüze kadar mı saysaydım? Tamam.
Makine gibi.
30'a kadar.
30'a kadar tane tane say.
1, 2, 3, 4.
Mutfağa saklanacağım.
5, 6, 7, 8, 9,
Duydun mu? Mutfağa saklanacağım dedim, duydum.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar son sonra sakın eve. Saklanmıyor. Anne neredesin? Ay. Anne sen nereye gittin? Dolaba mı saklandı? Ay birden böyle hı yapsaydı ödüm kopardı. Ya annem ebelemiş olmasın. Aa, ebelememiş. Ya bir bekle ya şuraya.
Ebe, yatağın yanına niye bakmadın?
Ya.
Oradaydın.
Ya tamam ya. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 26, 26, 30, 21.
Ya.
Ses çıkardın.
Ses mi duydun? Tamam, sayıyorum hadi. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ya yavaş kapat. Kapatırım. Yavaş kapatır.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet. Arya nerede acaba? Dolapta yok. Ya gördüm.
Ya arkadaşlar tam öyle
Gördüm. Dolaptan çıkarken gördüm ya. Yetişemedi.
Ya 3 kere oldu. 3. 1, 1, 2, 3, 4.
Ben de iki kere ebe oldum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Benim erken tam soru soru saklamaya da. Oradan dışarısı yasak mı?
Yasak.
Nerede olabilir? Ya.
Ya!
<laughs> Evet. Evet.
Tamam hadi. Kaç el oynayacağız Arya? Sen 3 kere ebe oldun, benim de bu üçüncü. Kaç el oynayacağız?
10 kere.
10 el. Tamam. Bakalım en çok kim ebe oldu?
Ya anne tamam bekle, saklanıyorum.
O sırada gözüm açıkken Arya saklanıyordu. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ne çabuk geldi 30'a. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Az önce buraya saklanmıştı Arya. Orada yok. Buraya girmez zaten herhalde. Burada yok. Çocuk odasına bakmayacağım artık. Sürekli oraya bakıp durdum, orada yok artık.
Bu dolap çok büyük. Ah! Neredesin? Neredeydin sen? Neredeydin?
Söylemeyeceğim.
Oraya ben bakmadım bu arada. Beni yanıltmak için oraya girdiğini biliyordum çünkü. Direkt yatak odasına baktım ama yoktun. Neyse sayıyorum. Bu benim.
Çocuk odasına da baksaydın canım benim. Oralarda bir yerlerdeydim.
Çocuk odasındaydı.
Ha. Çocuk odasına bakmadım hiç. Sürekli oraya baktım ya. Dedim kesin bugün bu sefer oraya girmemiştir ama.
Girdim.
Tamam. Hadi sayıyorum.
Arkadaşlar gelin şu çocuk odasına saklanacağım. Ha?
3, 4, 5, 7, 7 ben de 10 numaranı.
Tamam.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30. Geliyorum. Kapı sesi geldi. Bu kız beni yanıltmak için bir yollar deniyor.
Ay canım benim. Aa!
Berabere, berabere.
Ya!
Bağırmasaydın eğer. Niye bağırdın?
Berabere.
Niye artistlik yapıyorsun kızım?
Ya!
Ay canım benim falan. Öyle söylemeseydin.
1, 2, 3, 4, 5,
Say.
Kapıyı ben kapattım.
6, 7, 8, 9, 10.
Ha.
<laughs>
Sen Arya'ya yardım ediyorsun ama olmaz. Arya'ya yardım ediyor ya.
Canım benim, where are you? Canım benim. Buradasın biliyorum. Ya şu. Anne. Anne!
Arya ya.
Evet. Bu ne?
Sesi duydun değil mi?
Sıçtım. Evet, evet.
Çok poşet hışırtısı geldi çünkü biliyordun.
Aslında sesi duymadı da.
Sen mi dedin?
Şöyle bir parmak. <laughs>
Ama mızıkçılık yapıyorsunuz. Kabul etmiyorum bak.
Neden?
Dürüstçe oynayın şu oyunu. Sinir etmeyin beni hadi. Sayıyorum.
Körebe mi oynasaydık ya?
Onu da başka bir zaman oynarız.
Tamam.
Şimdi bu oyunumuzu oynayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
Ay!
Süre bitti.
29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Sesler geliyor. Dolap sesleri geliyor. Vallahi buradan ses geldi. Bu dolap açık değildi. Bu dolap açık değildi.
Arya 20 saniye boyunca boşuna koştu.
Evet.
Oradan oraya 25'e kadar saklanmamıştık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Kızım niye yapıyorsun böyle şeyler?
Evet, tamam. Saklanmayan ebedir. Saklanmayan ebedir.
Biliyordum dedim kolaylık olsun senin için diye yaptım.
Tamam.
Hadi.
Ben senin için kolaylık olsun diyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ha? Tamam.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Evet, kameramanımız burada olduğuna göre. Aa, burada. Hiç saklanmamış.
<laughs>
Evet. Kızım niye saklanmıyorsun? Dolabın kenarında durmuştu öyle.
Ay böyle.
Gösterdin mi? Gördüler mi?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Böyle durmuş orada. Bari içine girseydi.
13, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Allah'tan küçük müçük bir şey. Ay sığamadım.
Ay, çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok. Çok. Ah! Ah! Evet.
Evet.
Hayır, evet, evet.
Evet.
Hayır.
Arya ebeledi.
Çekiyorum.
Evet, Azra uyandı. Bir kere de Azra'yla oynayacağız. Azra hadi saklambaç oynuyoruz. En son ben ebeydim zaten.
Hide and seek.
Hadi sayıyorum, koş. Saklan. Arya hadi.
Hadi say Medine.
Hadi.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi kalk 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 kalk. Okay, I'm going back. Azra'yı kontrol et. What is that?
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan.
What is that?
Ebe, Azra ebesin. Çabuk say buraya.
Açayım.
Say, ben Arya'yı arayacağım o sırada. Azra zaten
Tada!
onu saymıyoruz.
Hep buralara bakıyorum çünkü tekrar tekrar buralara saklanıyor. Aa! Ya! Yine ebeyim. Yine ben ebeyim ya. Azra hadi koş saklan.
Say bakayım. Come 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 come.
Tamam.
Saklanıyorum saklanıyorum.
Azra'yı boş ver Arya, o oynamayı bilmiyor zaten. Sen saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Git git.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Yaşa.
Bu arada bu son el olsun. Arya beni duyuyorsan eğer son el oynuyoruz. Şuraya bakalım. Aa, burada dans ediyor. Ebesin. Ebesin. Ebe. Niye saklanmadın Arya?
Evet, oyunun bir galibi de olmadı.
Saklanmıştım.
Berabere bitti galiba.
Düt düt düt.
Berabere mi bitti? Hiç saymadık. Bir yerden sonra saymayı bıraktık artık.
Ama sanki Arya bir tane fazla bildi ya.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz bu arada.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Azra görüşürüz yap. Bay bay.